Videomuza hoş geldiniz. Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Videomuza geçmeden önce Haziran ve Poyraz aşkı başlasın diyenler videomuzu beğenin, kaç kişi aynı düşünüyoruz görelim. Dizimizin yeni bölümünde Poyraz Haziran'a belli etmeden onu korumaya devam edecek olsa da onu kırmaktan da geri durmayacak. Haziran bir yandan annesinin İdil'in babası ile evlenmesine engel olmaya çalışırken bir yandan da hatalarını telafi etmek için uğraşacak. İdil'in Haziran'ı zor durumda bırakmaları da bitmeyecek. Bu zor günlerinde Poyraz'dan destek bekleyen Haziran Poyraz'ın ona kırıcı sözler söylemesiyle bir kez daha yıkılacak. Yeni bölümde roller değişecek ve Haziran güçlü durup Poyraz'ın dediklerine pişman olmasını sağlayacak. Peki sizce Poyraz Haziran'ı üzdüğü için pişman olacak mı? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla Ada Masalı dizi analizleri için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.